Her şey değişiyor, her şey hızlanıyor. Kimine göre bu gelişme. Ama Ömer Bey, bazı şeyler de bozuluyor sanki. Bu farkı nasıl anlayacağız? Bu modernleşme mi, yozlaşma mı?
Değişim kaçınılmazdır ama yönü önemlidir. Modernleşmek değerleri terk etmek değil, onları çağın diliyle yeniden yaşatmaktır. Ama biz ne yaptık? Değiştik. Ama kökümüzden uzaklaştık. Sonra da bu boşlukta kaybolduk.
Yani mesele teknoloji ya da kıyafet değil diyorsun. Daha derin bir mesele mi bu?
Evet, asıl mesele hızla ilerlerken neyi geride bıraktığımız. Bir toplum kendi değerlerini tanımadan gelişirse taklit eder. Ama kendisi olamaz. O zaman da ne karakter kalır ne kimlik.
Peki ama geri kalmamak için ne yapmalı?
İleri gitmek için geçmişini bilmek zorundasın. Modern olmak kendi köklerin üzerinde yükselmektir. Kökü olmayan ağacın gölgesi olmaz. Gerçek modernlik özünü koruyarak yenilenmektir. Yoksa sadece şekil değiştirirsin, içerik boşalır. Bugün yaşadığın hayat senin mi yoksa sana dayatılan mı? Bir dur, düşün. Belki de kendi köküne dönmeden ileri gitmek mümkün değildir.